Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü bölümde arkadaşlar Bodrum'dayız. Bodrum'a gelmiştik. Bodrum'dan devam edeceğiz efendim. Şimdi neler yapabiliriz bir bakalım. Şimdi ilk önce şunu alıyorduk değil mi? Buralar da değişmiş he, mobile göre. Evet, en son şurada böyle bir geçit bulmuştuk, hatırlayanlar bilir. Biri Bodrum'a girdi. Aha, adam geldi. Adam geldi, adam. Adam geldi, dur. Şimdi burada şifre var. 1913. La aç. La kapıyı aç. La kapıya ne oldu? Adam felç oldu. 1913'tü değil mi? Bu nasıl kapı abi? 1913. 1913. 1913. Aç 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 aç. Oo, bu nere? Bir dakika, şu silah bize ateş ediyordu değil mi? Evet. Laxin anahtarı gerekiyor. Allah, dondum. Laxin neredeydi? Bilmiyorum ama dur bir dakika. Bunun doğrusu neydi? Kombinasyon yanlış. Nasıldı bu ya? Aha oldu lan. Oldu değil mi? Oldu. Yakalandık ama. Oldu da yakalandık hocam. Bir dakika ya. Bu arada Dark Riddle serisini çok sevmişsiniz arkadaşlar. Devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Ama bu adam böyle sürekli Oho. Bu sürekli gelip bana gülecek. <laughs> Bir saldırsın da bir gidelim abi. Ben gidiyorum. Oraya nasıl ulaşacağız bilmiyorum ama. Ateş ediyorlar. Ateş ediyorlar. Bu kurbağa Vana. Bu kurbağa neyin nesi? Ne belli? Adamı vursaydın. Tamam, silahı kapattım. Silahı kapattım da. Laxin anahtarı nedir ya? Daha adam dibinde. Vuhuy. Şimdi benim şuradaki elektrikli kapıyı şey yapmam lazım. O galiba burada bir yerdeydi. Aa, buldum. Yeşil kart. Ya.
Ne olur gelme. Bıktık hocam ya. Bu böyle mi? Yaptık. Bunu at. Bu ne? Abi ses çıkar. Aa, adam buradan giriyor lan. Tamam. Elektriği kapattık şu anda. Vanayı al. Bunu al. Allah Lax'in bilmem ne anahtarını da aldık. Tamam. Ne oluyor bakalım? Bu bilmem ne anahtarını buraya yerleştirdiğimizde ne oluyordu hatırlamıyorum açıkçası. Koy abi. Biraz hızlı oyuna başladık bu arada arkadaşlar. Bu arada serinin devamı için dediğim gibi videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Oo. Sen ne diyorsun? Şimdi şuradaki suyu boşaltacağız. Kurbağa reis. Kurbağa reis görüşürüz. <laughs> Ya. Tamam. Harikayız. Kırmızı anahtar. Her şey okey. Şimdi şu vanayı buraya takacağız. Buradan bunu açacağız. Buralar bayağı bir değişmiş ya. Böyle değildi açıkçası oyun. Aha. Asansöre binin. Binelim. Bindim hocam. Kırmızı kilidi aç. Açayım abi. Portalı etkinleştir. Hadi bakalım bismillah. Hazırım abi. Bas. Hop. Ne oldu? Ha, bu ne? Ha, bu da bunu takacağız. Kırmızı anahtar. Tak bakalım. Oldu mu? Aha oldu. Vallahi oldu. Portalı açıyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız? 1 2 3. Portala, portala, portala. Allah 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 Allah. Abi sen ne diyorsun? Şu nasıl portal ya? Baksanıza portal. Adam geliyor burada. Woohoo. Gir. La girsene. Nereye geldik? Aa, bu adamların mekanına geldik. Başka bir mekana. Aa, burayı da hatırlıyoruz. Biz mobilde burayı da oynamıştık diye hatırlıyorum. Değil mi? Oynadık mı? Oynadık galiba. Aa evet. Burada robot komşuyu göreceğiz. Bakın şimdi. Komşunun içinden robot çıkacak. Bak şu eleman. Komşunun içinde şu yaratık var arkadaşlar. Küçücük boyuyla bizi yakalamaya çalışıyor. Baksana abi hareketlere bak ya. Ama oyunu bayağı geliştirmişler bu arada. Bu ne? Okey. Bu ne? Okey. Aa, sen kimsin? Bu da abla var. Ben ne yapacağım? Aa, çiçeği mi koyacağım?
Hocam ben ne koyayım buraya? Silah alalım. Şunu alalım. Bu dursun. Bir de bu alalım. Tamam, eşyalarımızı aldık. Gizemli bir yere açar diyor. Şu arkadaşa açamaz mıyım? Burada bir ablamız var. Abi çok tatlı lan. Uy. Neyse. Ne yapıyoruz? Key kartla girdik içeri. Evet. Komşunun gizli, son derece gizli mekanına geldik. O kadar gizli ki üf. 0'a 16 diyor. Abi. Kafama dondurucu attılar. Teşekkürler. Ha, kristal. Bundan 15 tane mi bulacağım? Galiba. Ateş etme milletin içinde. Bu değil, yanlış şey çıktı. Dur bakayım. Bunları buraya mı takacağız? Ha, şurada şey var. Hey sen. Gel bakayım buraya. Tamam. İkinciyi bulduk. Bunları nereye takacaktık ya? Okey. Pense var. Pense ne alaka? Şuradan aşağı inelim. Burada kocaman bir salon bizi karşılıyor olması lazım. Aynen öyle. Burada en yukarı çıkıyorduk diye hatırlıyorum. Wow. Wow. Burada da elemanlar var. Ateş ediyorlar. Ben bulduğum şeyleri nereye götüreceğim onu çözmeye çalışıyorum. Donduk. Donduk, ateş ediyorlar. Bu beni sürekli donduracak bu arada. Hocam bir durun, 2 dakika durun, ateş etmeyin. Konuşabiliriz. Yukarı çıkmam lazım. Yukarıdaydı galiba makine. Benim almam gereken makine. Çıkalım. Bu muydu? Bu nedir? Oo. Abo. Ne oldu lan? Ah ah. Ne oluyor? Yakalandık. Alarm çalıyor. Tamam. Tüm şeyleri nereye bırakacağımı anladım. Bu sayede. Şimdi şöyle problemimiz var. Wow. Üçüncüyü bıraktık. Down, down. Ben gelemiyorum. Atlayamıyorum. Zıplayamıyorum.
Buldum. Tamam. Başka var mı? Var mı arttıran? Yok. Kafama yedim, kafama. Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Aman diyeyim. Hocam bir dakika. Dördüncü bırak. Yürü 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 yürü. Yürüyemedik. Üst katta da kutular var. Ateş etme hocam, ateş etme. 1, 2. 2 tane buldum. Hui! Ne kadar güzel öldü le. Ama tekrar doğdu. Bu ne? Aşağı, yukarı. Asansör sistemi. Burada ne var? Ya burada yok. Buradan bize bir şey çıkmadı. Çıkmasın, sıkıntı yok. Ben şunu buraya bırakayım. 6. Aa, adam götürüyor, adam götürüyor. Hey sen. Hey sen. Dur. Yakalandık, gene yakalandık. Allah'ım, Allah'ım. Mermimi de alayım. 6 saniye çok az bir süre. Ama yapacak bir şey yok. Gene geliyor arkamdan. Down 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 down. Ya kardeşim beni bir sal, beni bir sal. Ya şu mermiyi de sürekli al kap şey yapmak. Gelme, gelme. Mermiyi kaybetmemek için neler yapıyorum ya. Kardeşim. Dart bitti. Dart bitti. Dart'ı bitirdik. Şimdi yukarıdan makası alalım. O ana salondaki bir tane daha vardı orada. Yanlış hatırlamıyorsam. Onu alalım. Bakalım. 50 ne? 50'nin ne olduğunu bilmiyorum ama birazdan bakarız. Ne yapıyorsun hocam? Şimdi yukarı çıkacağız. Şuradaki şeyi alacağız. Bir de kürekle bir şeyler yapacağız galiba. Aha. Aa. Aa derken kafama dondurucuyu yedim. Dur abim. Bu bir.
Var mı arttıran? Yok mu arttıran? Ateş etmeyin. Teşekkür ederim. Bir tane daha buldum. Şuradan yukarı çıkacağız. Şimdi şunu da pensele şurayı keselim. Oradan aha burada da var. Oğlum bir sürü bulduk. Depo dolu. Envanterime nasıl bakabiliyordum? Ben geri dönmem lazım. Envanteri boşaltmadan buraya şey yapamam. O zaman envanteri boşaltmaya gidiyoruz arkadaşlar. Aa bir dakika, B ile. Para verdim. <laughs> Envantere yeri açtık, tamam. Ucuzmuş, 15 altına verilir yani. Envanter önemli çünkü. Hatta 20'ye de açarım abi. Tamam. Ya ben bunu açtım da niye açtım ki? Oraya nasıl ulaşacağım? Ha. Şimdi anladım. Şu yeri hareket ettirmek için kesmem gerekiyormuş. Tamam. Nereye gidiyor? Lan. Ya abi şaka mısın ya? O kadar yol gittik. Aha. Lan vuramadım. Şunu durdurun. O arkadaşı durdurun. Hey sen. Onu istiyorum. Teşekkür ederim. Ateş etmeyin arkadaşlar. Tamam. Biz bayağı bulduk bu arada ya. Sanırsam oyunu bitirdik. Yani son o kutu kaldı. O kutuyu açmam lazım. Onu açtıktan sonra bence bitiyor. Nerede kutu? Burada. Oraya nasıl ulaşacağız? Ayıptır sorması. Gel buraya gel. Lan. Lan. Nereye gidiyorsun? Oraya nasıl gideceğim ben? Bunu kapattım. Suyu kapattım. Aa. Bekle beni, bekle. Beni almadın. Beni almadın. Beni almadın. Tamam. Okeyiz değil mi? Her şeyi topladık. Hadi gidelim buradan. Bence elimizdeki tüm materyaller 3, 4. 4 tane var şu an elimde. Hatta 5. Kaç tane lazım bize?
14. Bir dakika, 2 tane eksiğimiz var. Aa. Onları nereden bulacağım ben? 2 tane eksik var. Onlar da burada bir yerdedir ya da elemanlar taşıyor olabilir. Bu ne abi? Ben neye altın veriyorum ki? Aa. Anladım. Anladım derken kafama yine şey yedim ya. Tamam. Hocam bir sakin olun bir dakika. Aha. Gördüm seni. Tamam. Şunu da şuraya asmışlar arkadaşlar. Onu nasıl alabiliriz? Oradaki şeyi keseceğiz. Gel bakalım makas. Kafama yedim gene ya. Tamam bulduk. Hadi gidelim buradan. Oyunu bitirdik şu anda. Ben geliyorum arkadaşlar. Sakın ateş etmeyin. Ateş etmeyin. Ateş etmeyin. Yukarı çıkacağız. Durun gençler. Kaçın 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 kaçın. Bas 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 bas. Gidiyoruz buradan. Atla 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 hocam, atla hocam, atla. Atladık. Biniyoruz. Radyomuzu da ayarladık. Radyo niye ayarlıyorsun? Ne yapacaksın radyoyu? Geminin yaşam çubuğunu sol üstte görüntülü. Ateş etmek için tıklayın. Gemiyi kontrol W. Aa, kaçıyoruz arkadaşlar. Komşunun mekanından lan. Aa, kontroller zormuş. Onlara hasar veremiyormuşum. Okey. Sıkıntı yok. Komşunun mekanından kaçma keyfisi. Aa, ateş ediyorlar. Ateş ediyorlar. Oğlum çok zor ha kontroller.
İmdat. Yukarı yukarı. Yana yana. Vur onlara, vur onlara. 100 altın çok fazla verdik bu arada. 100 altın fazla. Abi bir şey diyeceğim. Abi. Buradan nasıl kaçayım ben? Neyse kaçtım bir şekilde. Gezegende bir yerlere gidiyoruz. Abim nereye gidiyoruz biz? Dünya nerede dünya? Dünya neresi? Canım çok azaldı ha. Tamam, yolum açık şu anda. Dünya, dünya. Yo. Dünya da yok. Nereye geldik oğlum biz? Aa. Abi kontroller zor ya. Yani de bu uzay oyunu eskiden küçükken oynardık ya. Öyle bir oyun oynuyormuşum gibiyim. Ateş edin. Yukarı. Vurulduk. Mayday, mayday, mayday. Vurulduk. Ya. Param bitmek üzere bu arada. Ben ölümüne basıyorum abi de. Bir şey diyeceğim. Ölümüne basmak da kötü bir şey galiba. Vur artık patlamamak için kendini... Yine vurulduk. Bir canım kaldı. Öldüm ki. Öldüm. Öldüm. Ölmedim. Öleceğim. Öldüm. Ne oldu? Canlanamıyorum.
Kaybettik. Bir şey diyeyim mi? Oynadığımız en zor bölümlerden biri olabilir. Bugün Dark Riddle'ın uzay boşluğundan kaçmaya çalıştık. Devamı var mı bilmiyorum ama varsa eğer bir bölüm daha çekerim. Devamında gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.
It's running.